Merhaba arkadaşlar, şimdi sizinle birlikte kiloş etek nasıl dikilir onu göstermek istiyorum. Yarım daire kiloş etek kesiyoruz. Şöyle gösteriyorum öncelikle kalıbımın nasıl olduğunu. Şöyle ben küçük bir A dört kağıdında göstermek istedim. Bunu kumaşa yerleştirdiğimiz zaman çok büyük bir alan olacağı için net görünmeyeceğini düşündüğüm için bu şekilde gösteriyorum. Şöyle yarım daire kiloş etek, arkası dikişli oluyor. İsterseniz bunu yana da getirebilirsiniz. Arka dikişe de getirebilirsiniz. Bunu beli lastikle yapabilirsiniz. Ee, arka dikişle yaparsanız şurada fermuar yapabilirsiniz. Yani çeşitli uygulamalar kullanılabilir bu detayda. Şöyle yapıyoruz. Öncelikle e, kumaşımızı alıyoruz. Kumaşımızı boyundan ikiye katlıyoruz. Uzunluğu ne kadar istiyorsak buradaki boy sistemi ona göre uyarlanmalı. Yani iki metre bir kumaşımızı boyuna yerleştirdiğimiz zaman bir metre boy çıkmış olacak. O yüzden doksan santim ortalama doksan doksan beş santim boy çıkmış olacak. O yüzden ne yapıyoruz? Öncelikle kumaşımızı boyundan ikiye katlıyoruz. Şu şekilde. Şöyle göstereyim. Şimdi burayı boy farz edelim. Boyundan ikiye katlıyoruz. Şöyle. Sonra bunu alıyoruz. Eninden çarp üçgen yapacak şekilde şöyle göstereceğim ben tekrardan. Şöyle. Yani şu eninden buraya üçgen gelecek şekilde çarpı yapıyoruz. Görüntü şu şekilde olacak. Sonra bu etek ucumuzun boyunu ne kadar istiyorsak şuradaki boyu, şurası bizim boyumuz olacak. Buradaki boyu ne kadar istiyoruz onu belirliyoruz. Mesela buradaki boyumuz bizim diyelim ki doksan santim. doksan santimden buradan beri işaretimizi hep alıyoruz. Önce şu beldeki oyuntumuzu yapıyoruz. Belimizi bölüyoruz. Şöyle göstereyim tekrardan. Ee, bölümümüzü, belimizi hesapladık diyelim. yetmiş iki santim belimiz var diyelim. Bunu üçe bölüyoruz. Çıkan sayı yirmi dört oluyor. yirmi dörtten de ikiye çıkartıyoruz. Bunu matematikmen sayı olaraktan bir detayları var ama çok uzun detaylar. Oraya hiç girmeyelim. Yani önce belimizi ölçüyoruz. doksan çıktı diyelim. üçe bölüyoruz. Sonra çıkan sonuçtan ikiyi geri çıkartıyoruz. Sonra buradaki bel ölçümüzü ona göre alıyoruz. Çıkan sonuçtan. Buradaki ölçüyü şöyle oval bir şekilde aldığımı düşünüyorum ben. Şöyle. Yani oradaki çıkan sonuç ne diyelim mesela? E, yirmi dört çıktı diyelim. Buradan yirmi dördü bu şekilde her yerden aynı şekilde ölçüyü alıyoruz. Sonra buradaki boy ölçümüzü alıyoruz.
O buradan aldığımız boyu mesela diyelim ki doksan santim. doksanı her açıdan doksanı getirecek şekilde ölçülerimizi alıyoruz. Buradan da doksan olacak. Ortadan da, buradan da. Yani her yerden. Sonra o aldığımız ölçüyü hiç pay vermeden direkt kesiyoruz. Şu şekilde göstereyim. Ovali vermiş oluyoruz şöyle. Şimdi ben işaretlemedim ama detay olarak anlattığım için işaretlemedim. Şu şekilde kesiyoruz. Sonra buradan da buradaki verdiğimiz işaretlemeyi kesiyoruz. Sonuç bu oluyor. Görüntü de bu. Şöyle. Bu şekilde yarım daire etek çalışabilirsiniz. İsterseniz beline kemer yapabilirsiniz. Arkasına fermuar yapabilirsiniz. Bu dikişi arkaya değil de yana getirebilirsiniz. Şu şekilde olur o zaman. Böyle. Yani bu şekilde yarım daire etek çalışılabilir. Üstüne ya da beden kesebilirsiniz. Elbise yapılabilir. Böyle bir kloş eteğimiz oluyor. Şimdiden kolay gelsin dikmek isteyenlere. Hoşça kalın.